Kırşehir ilimizdeki yatırımlarla ilgili özet bilgi arz edeceğim Sayın Valim. Toplamda yedi adet proje yürütüyoruz Sayın Valim. Bunların toplam proje tutarımız yüz seksen milyon lira. Toplam ihale bedeli yüz on bir milyon altı yüz on iki bin T L. Önceki yıllar harcamamız kırk iki milyon iki yüz seksen dört bin T L. Program yılında yetmiş yedi milyon üç yüz doksan üç bin T L harcama yapıldı. Dönem sonuna kadar altmış dört milyon üç yüz yirmi sekiz bin lira harcama yapıldı. Nakdi gerçekleşmemiz yüzde doksan altı seviyesinde. iki adet projeyi tamamladık Sayın Valim. beş adet projemiz devam ediyor. iki adet projemiz de ihale aşamasında. Kaman içme suyu inşaatımız Sayın Valim, bu şebeke inşaatımız tamamlandı. Geçici kabul yapıldı. Şu anda belediyemiz tarafından işletilmekte. Önümüzdeki seksen yüz yıl Kaman'a herhangi bir şekilde şebeke ihtiyacı olmayacak. Sadece ishal hattı ile ilgili belediyemizin ne bilgisi var, bir proje çalışması yaptık Sayın Valim. Bunun teklifini de proje onay süreci tamamlandı. Strateji bütçeye ek olarak teklif edeceğiz. Ana ishale hattı asbest hatlar olduğu için oranda değişilmesi gerekiyor. Belediye ile koordine halindeyiz. Buradaki tesisten bazı görüntüler. Kurancılı içme suyu inşaatımız devam etmekte Sayın Valim. Burada yüzde elli bir gerçekleşmemiz var. Bugünkü toplantıdan sonra tek, e, Kurancılı'ya geçeceğim. Buradaki tesisleri inceleyeceğiz. Burada herhangi bir sorunumuz yok. Arıtma tesisi devam ediyor. Şebeke kısmını tamamladık Sayın Valim. Arıtma kısmını e, yapıyoruz şu anda. Çiçekdağ içme suyu inşaatımız bu işimizde devam etmekte. yüzde altmış iki oranında bir gerçekleşmemiz var. Ee, burada tabii içme suyunun bir kısmı da depolar kısmı ve su temin kısmı D S İ tarafından yürütüldüğü için e, koordineli bir şekilde D S İ bölge müdürlüğümüzle, belediyemizle işi e, çözmeye çalışıyoruz Sayın Valim. Şebekede çalışmalarımızda herhangi bir sıkıntımız yok. İş artışıyla ilgili ek finansman ihtiyacını da karşıladık. E, herhangi bir sorun yok burada da bizim açımızdan. Sadece D S İ'nin depoları bitirmesini bekliyoruz burada. Ee, yine Çiçek Dağı'nda kısmi kanalizasyon yağmur suyu işimiz var Sayın Valim. Burada e, gerçekleşme noktasında, finansal ödeme noktasında herhangi bir rakam gözükmüyor. E, işin yüzde doksana yakın kısmını tamamladık. Yaklaşık ben gelmeden önce imzaladım, on beş milyona yakın bir ödemesi vardı. Onun ödemesini e, bu hafta içinde yapıyoruz. Yani iş e, yüzde doksan oranında tamamlandı denebilir burada da.
Bucur kanalizasyon yağmur suyu işimiz yine bölgemizin en büyük işlerinden birisi Sayın Valim. Burada da yüzde yirmi beş oranında bir fiziki gerçekleşme sağladık. Herhangi bir sorunumuz yok. sekiz ekiple çalışmalarımız burada devam etmekte. Özbağ içme suyu projemiz onaylanmıştı. Bunu yatırım programına dahil ettik Sayın Valim. SUKAP'tan e, finansmanı çıktı yüzde ellisi hibe olarak. Yarın da bu şey içme suyu işimizin ihalesi yapılacak başkanım. Yarın eğer şey yaparsanız, katılmak isterseniz Ankara'da da takip edebilirsiniz e, süreci. Sonuçlandıktan sonra yer teslimi yapıp işe başlayacağız. Akçakent'te bir imar plan çalışmamız vardı. Bu çalışma devam ediyor Sayın Valim. Özetle arz edeceklerim bunlar Sayın Valim. Soru varsa cevaplayayım. Ayrıca Seyfe ile ilgili de e, özel idaremizde açmış olduğumuz bir dört buçuk milyonluk hibe vardı. iki buçuk milyon kredimiz vardı. Bunun ihale yetkisini e, özel idaremize devrettik. Özel idaremiz yapacak ihaleyi. E, yeşil yürüyüş yolu ve bisiklet yolları ve oradaki tesislerle ilgili süreç özel idarede şu anda Sayın Valim.